Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Car Parking'de nasıl oda kurulacağını gösteriyorum. Hemen gösterelim. Mesela şuradan normal sunucuya nasıl geliyorsunuz? Buraya geldiniz. Sonra arkadaşlar şey yapacaksınız buradan. Şuradan şöyle bir şey diyeceğim. Hemen bir bağlansın şeylere. Niye bağlanmıyor ya? Sadece arkadaşlar için dedik. Ve şuradan istediğiniz sunucuya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben daha iyi seçtim. Daha sunucusunda. Mesela buradan arkadaşınız katılıyor size. Sadece ikiniz oluyorsunuz. Bu kadardı arkadaşlar. Hemen bir göstereyim. Normal daha sunucusu nasılsa öyle. Bakın böyle. Arkadaşınızın katılmasını bekliyorsunuz işte. Bakın arkadaşlar. Uçuş moduna geçti Tofaş. Şu hıza bakın. Tofaşla drift. Oo, çok iyi durdu. Çok iyi. Gerçekten süper durdu. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.